Mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Tarımın Nabzı'na, Tarım Türk ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Yeni günü birlikte karşıladık altıdan on ikiye ve programımızın son bir saatinde Pikan cevizini konuşmaya devam ediyoruz. Pikan cevizi ile ilgili merak ettikleriniz, sorularınız için telefon numaramız sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz seksen yedi seksen yedi. Canlı yayında Sayın Abdurrahman Kuyucu sorularınızı cevaplandırıyor. Sayın Kuyucu, araya gitmeden önce bahçe düzenlemesinden bahsettik. Önemli bir nokta, kritik bir nokta ve eminim izleyicilerimiz de on iki metre aralıkla dikeceksem on yıl sonra bu alan kapanmaya başlayacaksa bu alanı nasıl değerlendirebilirim? Yani ara tarımı çok çok önemli ve ön plana çıkıyor. Bu noktada neler tavsiye edersiniz?
Evet, e, programa ilk başladığımız zaman e, Adana, özellikle Adana bölgesi için e, belirtmiştik. E, insanların en çok sorduğu soru, e, ben işte yılda üç kere e, hasat yapıyorum. E, e, Pikan cevizini altı sene, sekiz sene niye bekleyeyim e, gibi sorular.
Evet, evet,
Şimdi tabii e, bu sadece bizim ülkemizde sorulmamış. E, bunun e, ana vatanında ve diğer e, Avustralya'da olsun, e, Güney Afrika'da olsun, onlar da aynı şekilde e, daha efektif bir çözüm e, bulalım demişler ve pikan cevizi bahçelerini kurarken e, ara tarım e, yapmak için farklı sistemler geliştirmişler.
evet,
Burada e, sıra aralarını biraz daha geniş tutarak e, ve e, ağaç dikilen bölgeyi de birazcık daha e, daraltarak e, ve seyreltmeli bir şekilde e, farklı e, bir düzen e, uyguluyorlar. Ama e, illaki bu şart da değil. Eğer çok verimli bir e, bölgedeyseniz <clears throat> gerçekten hani e, bahçelere dolaşıyoruz. E, dördüncü senede verime e, yatıp e, yani birkaç kilolar ver, e, meyve alabili, alabildiğimiz bahçeler de mevcut. E, mesela bazı üreticilerimiz diyor ki e, önemli değil, e, ben işte üç dört sene boş tutabilirim e, diyorlar ama bazıları diyor ki e, süre çok fazla.
evet,
Ha, şimdi Amerika'da şöyle yapıyorlar. Ara e, ziraat, e, tarla bitkileri konusunda özellikle e, kullanılıyor.
evet,
E, ayrıca e, pikan cevizi tabii e, hemen zaten e, hızlı bir şekilde büyüdüğü için e, iki senede e, gövdesi de kalınlaştı vesaire.
evet,
için e, hayvancılık özellikle çok yaygın. E, büyükbaş hayvancılık falan çok yaygın.
Yem bitkileri için ara tarımı ideal olabilir.
E, evet, evet. Aynen öyle.
Kesinlikle.
Ee, şimdi başka bir konu daha var. Ee, özellikle pikan cevizi e, azot e, ihtiyacı çok fazla olan bir e, tür.
Evet.
Bu nedenle e, azot ihtiyacını e, gübre masrafı e, masrafından kaçınmak isteyen çiftçilerimiz e, özellikle e, azot e, üretimi olan, e, azot katkısı olan toprağa e, bitkiler e, kullanarak, tarla bitkileri kullanarak e, toprağın e, özellikle azot ihtiyacını da evet bu şekilde karşılayabiliyorlar.
Düşürmek için ya da evet. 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 Azot ihtiyacını da bu şekilde karşılamış olurlar. Kesinlikle.
E, evet.
Peki, devam edeceğiz. Ali Bey merhaba.
Merhaba Asiye Hanım.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Siz nasılsınız?
Vallahi biz de iyi vallahi şükür. Asiye Hanım, ben programlarınızı üç dört haftadır dinliyorum da.
Sağ olunuz.
Ee, şimdi e, gerçekten çok güzel bir program yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, yani çok önemli bir konuyu gündeme getiriyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olunuz.
Şimdi bu programın başından beri e, ben takip ediyorum.
Evet. Evet.
<coughs> Şimdi e, otuz yıldır ben bu ceviz fidanının içerisindeyim.
Evet.
E, şimdi yani e, her üç beş seneye bir değişik çeşitler çıkarıldı, öncekiler kenara atıldı. Geçen Selami Bayrak'ın söylediği bir konu, e, ben dedi iki bin sekize kadar yanlış yapmışsın dedi.
Evet. Evet.
Şimdi ceviz dikecek insanlar, yani bu e, ceviz araştırmacılarının, ceviz uzmanlarının e, önerileriyle, yani iki bin sekize kadar yanlış yapıldıysa iki bin sekizden sonra da mı yanlışlar devam edecek? Bu, bu birinci konu.
Evet.
Cevizde son sözün, cevizde doğru sö-, doğru sözlerin mutlaka söylenmesi lazım ama bu bunu bir e, Kahramanmaraş İmam Üniversitesi'nden e, Seyit Mehmet Ben söyledi.
Evet.
<coughs> Yani yerli çeşitlerin mutlaka ön çıkarılması lazım ve bu yerli çeşitler, denenmiş çeşitler Türkiye'de yıllardır denenmiş ve e, üretimi görülmüş, kalitesi görülmüş, denenmiş çeşitler dur, dururken, yani çetler dediler, sabahleyin e, Denizli'deki Kamil Bey programa katıldı, bin beş yüz rakımda çetlerin olacağını söyledi.
Evet. Evet.
Tamamen yanlış bir olay. Yani e, fidan satma uğruna e, bunlar söyleniyor. Bu yanlış. Ha, dikim aralıkları konusu tamamen yanlış bir olay. Şimdi e, çetler cevizini işte yabancı çeşitleri yediye üç diktiriyorlar ama Tarım Bakanlığı buna müsaade vermiyor. Bak, Tarım Bakanlığı böyle proje, pro, projelere kesinlikle destek vermeyeceğini söylediği halde hala yediye üç ceviz dikimleri devam ediyor. Yani cevizde yani mutlaka para kazanma olayı bir on yıl geçmesi lazım. Şimdi ha e, iddia edilen konu şu, işte on yıl sonra aradan birer sıra alınır.
E, iddiasını yapıyorlar. E, onun için Asiye Hanım yanlışlar e, pek çok.
Evet, maalesef.
E, bunları bunları düzeltirseniz e, ben e, memnun olurum.
Elbette.
E, bir de
Ali Bey, çok öncelikle çok teşekkür ediyorum. Önemli bir noktaya işaret ettiniz. Cevizle ilgili her hafta bir program yapıyoruz. Bunun temelindeki kaygı şu, bizim kaygımız tarımın nabzı olarak cevizle ilgili çok fazla yanlış bilgi var. Bilgi kirliliği var.
heh, evet.
Bunu düzeltebilmek adına doğru bilgiye ulaştıralım istiyoruz. İşaret ettiğiniz nokta kesinlikle Mehmet Sütyemez hocamızla da altını özellikle çizdik. Var olan verimli bahçelerde bakımı arttırarak onları bir kere sürdüreceğiz.
Evet. Heh.
E, aşılama yapılabilir, e, gerekiyorsa eğer çeşit değiştirilebilir.
Evet.
Bu bahçelerde verimi sürdürmek üzere bir kere çalışmalar yapılması gerekiyor. Bunu ayrı tutmak gerekiyor. Yeni çeşitlerle ilgili ya da yeni kazandırılan çeşitlerle ilgili öncelikle hep şunu söylüyoruz. Eğer ticari faaliyet olarak ceviz yetiştiriciliği yapacaksanız kesinlikle sertifikalı ürünleri seçmek durumundasınız. Hem destekleme alabilmek adına hem de bu verimliliği geriye doğru sorgulama şansınız var. Yani karşılaştığınız bir problemi en azından bir muhatap ve Tarım Bakanlığı'nın bağlayıcı e, yönetmelik ve yasalarla e, garanti, garanti altına aldığı bir muhatabınız var. Dolayısıyla bunun altında özellikle hep çiziyoruz. Öte yandan bugün konuştuğumuz konuya gelirsek pikan cevizi. Çok fazla bilgi var. İnanılmaz derecede. Ben araştırdığımda işte internette üç senede yüz elli kilogram ceviz alacaksınız gibi yalan yanlış bilgiler de var. Dolayısıyla bunları yaparken biz netleştirelim istiyoruz. Abdurrahman Bey yıllardır bu konuyu araştırıyor ve söylediği çok net bir şey var. Yani sekiz seneden sonra ancak ticari anlamda üretimden bahsedebiliriz. Bir, her yerde yetiştirilmez. İki, sertifikasyon çalışması devam ediyor ama sertifikasyon dediğinizde öyle bir yıl, iki yılda tamamlanan bir süreç değil. Dolayısıyla gözlemlemek, doğru e, araştırmaları yapmak gerekiyor. Biz net bilgiyi verebilmek adına, yoksa herhangi bir çeşide ya da türe yönlendirme yapmıyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, açtığınız için belki birçok izleyicimizin de bu konuda soru işareti vardı. Bunu gidermiş olduk sizin sayenizde. Sağ olunuz. Başka sorunuz ya da katkınız var mı?
Şimdi Asiye Hanım gerçekten Abdurrahman, Abdurrahman Bey de e, çok güzel konuları bahsediyor, doğru konuları bahsediyor. Keşke herkes öyle bahsetse.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bu çelişkiler olduğundan dolayı bak Asiye Hanım, yani şimdi yabancı çeşit mi, yerli çeşit mi, yabancı mı, yerli mi derken e, öbür tarafta yani bir çeşit ortaya atıyorlar, sekiz yaşında yüz elli kilo meyve verdiği olaylar ortaya atılıyor.
Evet.
Yani e,
Yok işte bunlar yok. Evet.
Bunlardan dolayı e, Ankara'da Seyit Mehmet Şen hocamız var. O geçen programımıza telefonla katıldı ama yani Seyit Mehmet Şen hocam gerçekten Türkiye'de e, önder, e, dürüst e, bir hocalardan.
Evet. Evet. Evet.
Onun yanında Necati Uyar var. Ağaçlandırma Genel Müdür Yardımcısı, Bakanlık Müsteşarı yapmış. Cevizde emeği olan bir insan.
Evet.
Yani bu gibi doğruları konuşan, yani fidan satma bir kenara atılsın. Yani e, ben fidan satayım, e, yediye üç diktireyim olayları ön plana çıkmaması lazım Asiye Hanım.
Elbette. Kesinlikle e, biz en azından tarımın nabzı olarak amacımız izleyicimizi doğru bilgiyle buluşturabilmek ve bu yanlış bilgiyi, bilgi kirliliğini biraz olsun engelleyebilmek. Bütün derdimiz bu. Çünkü ben her ceviz programında özellikle belirtiyorum. Anadolu'da hala e, Ankara'nın yirmi kilometre otuz kilometre dışına çıktığınız an o kadar çok hüsrana uğramış ceviz bahçesi var ki hakikaten yazık günah, bunlar milli servet.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz bunları yaşamayalım diye bu programları yapıyoruz.
Asiye Hanım, olayın bir de garip tarafı şu var. Yani Hollandalılar, Çinliler, yabancı ülkeler geliyor, kaman cevizlerinden anaç götürüyorlar, kendi ülkelerinde üretiyorlar.
Evet. Evet.
Yani bugün e, Aksaray ve civarlarında, Ortaköy civarlarında, e, Ürgüp, e, Nevşehir civarlarında pek çok kaliteli e, çeşitler vardır.
Evet.
Yani ha bizim de kendi bir çeşitimiz vardır.
Evet.
Biz bunu iki senedir uğraşıyoruz. Tescili daha hala bitmedi. E, onun için e, mutlaka yerli cevizlerin ön plana çıkarılması lazım. Dediğim gibi e, bu konuda Süt Yemez ve e, Seyit Mehmet Şen Hocam bu gibi e, doğruları konuşan, yani fidan satmaya bir kenara bırakacak kişileri konuşturmanız lazım Asiye Hanım.
Evet. Evet. Buna dikkat ediyoruz Ali Bey.
Çok teşekkür ediyorum programımıza.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyorum Asiye Hanım.
Sağ olunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz.
Sağ olun size de.
Evet, e, bu nokta hakikaten önemli. Doğru bilgiye ulaşabilmek ve e, iyi sonuç elde edebilmek. Zaten bütün mesele bu.
Evet.
E, dönem dönem maalesef e, popüler olan konular yanlış noktalara götürebiliyor insanımızı. Bu açıdan da elbette bunların altını çizmek gerekiyor. E, sizin katkınız var mı? Buyurunuz bu noktada.
Ee, var. Ee, şimdi buradaki zaten benim edindiğim misyon diyeyim, görev diyeyim yani kendi üzerime aldığım görev bu.
Evet, evet.
İnsanları doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışıyorum ki başlangıç olarak yani e, yanlış taraflara çekilmesin.
Evet.
Yani e, bir beş altı altı yaşlarında bir cevizden işte seksen kilo verim almak.
Kesinlikle.
E şimdi ben e, böyle şeyler ilk baştan e, ben ortaya e, yazıları yazıyorum.
Evet. Evet.
E, internette yayınlamaya çalışıyoruz. Arayan herkese cevap vermeye çalışıyoruz. E, bir de şöyle bir kavram var. Şimdi cevizin ana vatanı aslında Türkiye ve e, İran olmasına rağmen e, bütün yeni türler e, işte Fransa'dan, Amerika'dan vesaire e, gelmiş, e, ıslah edilip gelmiş.
Evet. Amerika'da, evet.
Yani Türkiye'de bir çalışma yapılmamış.
E, Türkiye'de yapılan çalışmalar da, yani tescil çalışmalar da ben bildiğim kadarıyla e, çoğunluğu ıslah çalışması e, değil de e, tesadüfen bulunan çeşitlerin üzerine isim e, basılmış hali diyeyim. E, çok.
Son yıllarda hakkını teslim etmek lazım. Özellikle hemen belirteyim. E, hocamın hatırı kalır aksi halde yıllarını vermiş cevize e, insanımız. E, Süt Yemez hocamızın Süt Yemez e, adıyla e, keza yine Maraş on sekiz.
Hı.
E, son yıllarda yine sertifikasyon tamamlanan Kaman bir, sertifikasyon sürecine giren Kaman beş. Yine bunlar da e, ciddi çalışmalar ama öte yandan tabii ki e, yanlışlar da elbette bugüne kadar yapıldı ama umut ederiz bundan sonra yapılmasın.
Hı. Evet. Evet, yani ben e, burada e, çok e, fantastik rakamlar kullanmamaya çalışıyoruz ki insanlar yanlış yönlenmesin.
Evet, evet.
E, yanlış yönlendiği zaman e, işte ben şimdi çıkıp da burada e, bir sekiz yaşında ceviz e, seksen kilo yüz kilo falan veriyor desem, o zaman bir bakacaksınız bütün fidancılar pikan cevizi üretmeye başlamışlar.
Kesinlikle. Evet.
E, bir, bir, neredeyse e, insanlar dörde dört, beşe dört falan bahçeler kurmaya başlamış <laughs> olacaklar.
Evet, evet.
Onun için en baştan e, söylediğimiz gibi e, mesela burada bizim e, şu andaki burada bulunmuş olmamızın amacı bilgilendirmek.
Ve doğru bilgiye ulaştırmak insanımızı.
E, yani ben şimdi burada de, desem ki altıya altı, beşe beş, dörde dört bahçe, bu kesinlikle e, olmaz.
Evet.
Yani bir hobi gerçekçi olmaz.
Gerçekçi değil çünkü, evet. Evet.
E, ticari yetiştiricilikte kavram budur.
Evet.
Bir toprağın bir kapasitesi vardır. Yani teknik olarak baktığınız zaman e, bir ağacı besleme kapasitesi vardır.
Evet.
Yani siz buna e, yaprak gübresi veya toprak gübresi yoluyla ve suyla takviyede bulunabilirsiniz. Ama bir altı yaşındaki ağaca e, seksen kilo e, meyve verdirmek e, biraz zordur.
Evet.
Yani e, evet, çok fantastik bir rakam çünkü ağacı kökünden söküp de tartsanız seksen kilo yapmazken e, bir de seksen kilo meyve e, deniyor.
Ee, oldukça fantastik bir yaklaşım olsa gerek. Kesinlikle.
Peki o zaman bu ağaç kaç kilo o zaman?
Evet.
E, Düşündüğünüz zaman.
Yani gerçekçi ayağı yere basan rakamlarla.
<laughs> Çok çok fantastik, çok hayali şeyler. Ya da işte bir senede, iki senede ceviz ver, ceviz vermek önemli değil.
Kesinlikle.
Önemli olan ticari kapasitesi önemli.
Evet. Yani birkaç yıl içerisinde evet birkaç tane ceviz verebilir.
Hı.
Bu çok normal. Fakat ticari anlamda meyveciliğin aslında birçok alanında olduğu gibi ceviz de son derece sabır gerektiriyor.
Evet.
Dolayısıyla eğer bu sabrınız varsa bu yatırımı yapın. Aksi halde üç sene sonra, beş sene sonra ticari verimden bahsetmek, hele hele de bu rakamları ben telaffuz etmekten dahi kaçınıyorum. Çünkü o ana denk gelip izleyicimiz, aa Asiye Hanım yüz elli kilogram dedi, hadi ben bundan dikeyim der diye de kaygı duymuyor değilim.
Evet.
Muharrem Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, iyi günler.
Teşekkür ederiz. Size de güzel bir gün diliyoruz. Buyurunuz.
Ben pikan cevizi hakkında bilgi almak istiyordum. Bir de şunu sor sorabilir miyim?
Evet.
Bir de evet.
Bizim Niğde'nin, Niğde'nin, Niğde'nin Asaköy'ündeniz biz. Kırsal iklim.
Evet.
Soğuk. Burada diktiğimiz cevizler yaz boyunca bayağı boy yapıyor, kışın soğuktan donuyor.
Evet.
Buralara uygun ceviz çeşitlerini söylerseniz memnun olurum.
Ee, peki mevcut çeşitler ne biliyor musunuz?
Ben ceviz hakkında hiç bilgim yok. Sadece buraya getiren fidancılardan aldığımız bir cevizi dikiyoruz.
Hiçbir bilginiz yok.
O da randıman almıyor.
Peki şöyle söyleyeyim Muharrem Bey, eğer ticari anlamda ceviz yetiştiriciliği yapacaksanız öncelikle bu konuda uzman bir yetkin bir kişinin muhakkak arazinizde gerekli fizibilite çalışmalarını yapması gerekiyor. Yani bizim buradan aa evet Niğde Asaköy'de şu çeşit uygundur dememiz kesinlikle doğru bir yaklaşım değil. Bunu e, hocalarımız bile söylemiyorken bizim söylememiz çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü
Uzman birine danışmak lazım.
anlayamadım, özür dilerim.
Uzman birine danışmak lazım.
Mutlaka, mutlaka uzman birine, eğer ticari bir faaliyet olarak yapacaksanız, ama diyorsanız ki ben hobi olarak bir tane fidan alıp onu da bahçeme dikeceğim ya da bir tohum dikeceğim, bu çok başka bir şey, deneyebilirsiniz. Ama ticari olarak yapacaksanız buraya bir
Ticari olarak değil de ben bahçemde bir iki tane dikmeyi düşünüyorum.
bir iki tane ile ilgili yörenizdeki fidancıdan uygun bir fidanı alabilirsiniz. Ama ticari olarak yapacaksanız
O, bu, bu pikan cevizinin bizim bu Niğde ikliminde yetişme.
Pikan cevizi için Niğde uygun değil. Yani Ankara ile çok farklı değil.
Şimdi test çalışmaları devam ediyor diyelim.
Evet, yani
Yani onun için en azından iki üç sene sonra ancak netleşebilir.
daha netleşmiş olacak. Yani şu anda çok uygun görünmüyor ama hobi olarak deneyecekseniz yine tamamen sizin tasarrufunuzda. Ticari anlamda hayır. Yani şu anda böyle bir şey yapmanız mantıklı değil.
Şöyle klasik bir şey
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.
söyleyelim.
Çok teşekkürler.
Ee,
Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz. Evet, buyurunuz.
bulunulan bölgede ceviz yetişiyorsa e, denenebilir.
Evet. Denenebilir. Bir tane alıp deneyebilirler.
Ama e, yani çevrede bakacaksınız.
İki tane deneyebilir.
Eğer hiç ceviz yoksa e, yani denemek istiyorsanız yine deneyebilirsiniz ama ticari olarak yani düşün, e, düşünmek biraz e, risk almak oluyor.
Evet. Evet. Yine deneyebilirsiniz. Çok büyük bir risk.
Tabii çünkü e, altı sene deneyeceksiniz. Ondan sonra aa, olmadı, altı sene gitti.
Evet.
E, bu tabii kabul edilebilir bir şey değil.
Yazık yani, hakikaten yazık.
Onun için e, bölgedeki başka üreticilere ya da yakın bölgelere danışmakta, e, oradaki bahçeleri dolaşmakta, gezmekte fayda var.
Evet. Kesinlikle fayda var. Ee, çok ciddi anlamda araştırılması gerekiyor. Ee, biraz da bu konularda özellikle hata yaptığımız noktalardan biri, Çevremizde ya da işte internette, televizyonda bir bilgiyi duyar duymaz hadi ben de deneyim uygulayayım. Evet, bireysel olarak denenebilir ama ticari anlamda on dönüm arazide deneme yapamazsınız. Yani bu akılcı değil. Hangi çeşit, hangi tür ya da hangi meyve olursa olsun belli bir ticari rakam ifade ediyorsa burada mutlaka uzmanlarından birebir kesinlikle arazide inceleme yaptırmanız gerekiyor. Çünkü aynı yörede toprak farklı olabilir, rüzgarın yönü, şiddeti farklı olabilir. Bütün bunların çok detaylı incelenmesi gerekiyor. Ve değerli izleyicilerimiz, havanın notlarına bir bakalım. Hava durumunda e, şu anda zirai meteoroloji özellikle bugünlere ilişkin bize hangi uyarıları yapıyor? E, ve telefon hattımızda Sayın Handan Çakan var. Alo.
Merhaba, iyi yayınlar.
Merhaba, hoş geldiniz Handan Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, bahar geldi. Baharla birlikte zirai meteorolojinin bize notları nelerdir, neler söylersiniz, buyurunuz.
E, tabii hemen şimdi şöyle, tabii ki bahar geldi, e, bütün meyve ağaçları açtı çoğu bölgemizde.
Evet.
E, tabii baharın gelmesi, havaların ısınmasıyla birlikte e, birçok hastalık ve zararlı e, riski de e, göz önüne çıktı açıkçası. Biraz bunlara dikkat etmek lazım. E, bu durumda bölgelerden bahsedersek şöyle diyebiliriz yine, e, şöyle Ankara ve civarına baktığımızda e, Eskişehir olsun, e, Konya'nın yukarı kısımları olsun, gene Bolu, Bilecik e, dersek, e, genel bir bölge olarak değerlendirirsek biz burayı, hububat yetiştiriciliğinin yapıldığı alanlar. E, artık çiftçilerimizin e, bununla birlikte e, havaların gidişatıyla birlikte her ne kadar yağış durumları olsa da e, buralarda tarlalarında zabrus kontrollerini yapması, yani ekin kurduna karşı artık e, eğer zararlı potansiyeli görülüyorsa toprak yüzeyinde e, buna karşı tedbir almaları e, ve mücadelelerini eğer zorda kalırlarsa yapmalarını, yine e, pas kontrollerinin de yapılması gerekiyor aynı zamanda ekin, e, yani buğday ve arpa yetiştiriciliğinin yapıldığı alanlarda özellikle, e, ki bu tüm bölgeler için de geçerli aslında. E, pas kontrollerinin yapılması, eğer e, tabii kontrol sağlanamıyorsa uzman arkadaşlarımızdan da uzman kişilerden, mühendislerden bu konuda yardım alınması gerekir. Marmara bölgemize baktığımızda hem e, burada gene hububat yetiştiriciliği e, yapılıyor hem de meyvecilik de çok yaygın. Gene zeytin yetiştiriciliği var. E, yalnız maalesef ki hem Marmara bölgesi olsun hem Ege bölgesi olsun özellikle zeytinlerde dal kanserinin çok yaygın bir şekilde görüldüğünü duyuyoruz. E, bu üzücü bir durum. Çiftçilerimizin buna karşı e, eğer herhangi bir şey yapamıyorlarsa, ellerinde e, çareler tükendiyse mutlaka e, yetkili kurumlara müracaat etmeleri gerekir. İl ve ilçe müdürlüklerine, özellikle buradaki e, mühendis kişilerden de yardım almalarını tavsiye ediyorum ben mücadelesinde.
E, gene e, Akdeniz bölgesine baktığımızda özellikle turunçgil yetiştiriciliğinin seracılığı yapıldığı alanlar ve şunu söylüyoruz biz, e, drenaj kanallarını kontrol etsinler e, herhangi bir tıkalılık durumuna karşı, çünkü e, yağış alan bölgelerimiz bunlar, özellikle e, ilkbahar aylarında ve e, bahçelerde su birikintilerine karşı, e, yine su altında kalmalara karşı e, toprağın e, süzgeçliğini kontrol etsinler, drenaj kanallarını yapsınlar.
Evet.
E, çünkü buna karşı aksi tesir edebilir su birikintisi bitkiler için.
Evet.
E, yine Ege bölgesine baktığımızda e, bağ alanlarımız var biliyorsunuz ki. E, yine şöyle bağlarda e, özellikle hani yağışta varken hazır e, belli bazı gübrelerin atılması iyi olacaktır. E, gene Güneydoğu Anadolu bölgemize bakıyoruz. Antep fıstığı yetiştiriciliğinin yapıldığı alanlarda yine e, hafif hafif gübrelemeler yapılabilir. E, yine pamuk yetiştiriciliği yapılıyorsa pamuk tarlalarının e, kesinlikle temizliği çok önemli pembe kurta karşı. E, bu çok önemli kültürel bir tedbirdir.
Evet.
E, Doğu Anadolu'ya bakıyoruz. Evet, meralarımız var gene. Meraların e, ıslahının yapılması iyi olacaktır. Kellik oluşan kısımlarda yine e, baklagil ve bazı yem bitkilerinin e, ekilmesi şeklinde. E, Karadeniz bölgemize bakıyoruz. Zaman zaman yağıştı. E, yalnız şöyle fındıklarda tabii ki bazı zararlı potansiyel e, hastalıklarda dahil olmak üzere çıkış yapabilir. E, özellikle e, yine karanfil oluşumlarını takip etmeleri gerekiyor fındık e, üreticiliği yapan çiftçilerimiz. E, bu şekilde notlarımızı iletebiliriz üreticilerimize.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz, çok teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, sevgili çiftçilerimiz, zirai meteorolojinin bu uyarılarını, ikazlarını da dikkate almak gerekiyor. Özellikle şu günlerde rüzgarlı havalarda yine bir kez daha belirtelim. Lütfen ilaçlamaya ara veriniz. Rüzgarda ilaçlama yapmamalıyız. Pikan cevizi ile ilgili merak ettiklerinizi, sorularınızı bekliyoruz. sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz seksen yedi seksen yedi telefon numaramız. Kısa bir ara, aranın ardından Tarımın Nabzı devam edecek.